Öncelikle küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımızın istatistiklerine göre videolarımızı düzenli izleyenlerin çoğu hala abone olmamış. Eğer siz de izleyip geçiyorsanız ama abone değilseniz şimdi tam zamanı, hem bize destek vermiş oluyorsunuz hem de yeni analizleri herkesten önce görme şansı yakalıyorsunuz. Gelelim fragmana. Bu bölümde dengeler bir kez daha alt üst oluyor. Ceylan, Karan'ın aslında hala onu unutamadığını fark edecek. Karan'ın kıskanç tavırları aralarındaki bağın kopmadığını gösteriyor. Bu durum Sema için adeta bir felakete dönüşüyor. Çünkü Karan'ın kalbinin hala Ceylan'da olduğunu net bir şekilde hissetmeye başlıyor. Sema ve Emir'in ise sabrı tükeniyor. İkili, Ceylan'ı tamamen ortadan kaldırmak için yeni planlar kuruyor. Onlar için Ceylan yalnızca bir engel değil, aynı zamanda tüm oyunlarının bozulma nedeni haline geliyor. Öte yandan Karan da boş durmuyor. Avukatı Can'la birlikte yaptığı araştırmalar sonucunda çakma şirketinin aslında Emir'in babasına ait olduğunu öğreniyor. Bu bilgi Emir'in oynadığı bütün oyunları ortaya çıkaracak güçte. Emir her ne kadar inkar etmeye çalışsa da gerçeklerin gün yüzüne çıkması artık an meselesi. Kudret Hanım cephesinde de büyük bir fırtına kopuyor. Sema ve Emir'in yaptıklarını öğrenen Kudret Hanım büyük bir şok yaşayacak. Peki bu noktadan sonra onun Ceylan'a bakışı değişecek mi? Yoksa nefretini daha da mı artıracak? Kısacası 76. bölüm fragmanı bize şunu gösteriyor. Sırlar artık açığa çıkıyor. Emir ve Sema'nın kötülük imparatorluğu çatırdamaya başlıyor. Karan ve Ceylan'ın bağı güçlenirken kötülük cephesi zayıflıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kudret Hanım gerçekleri öğrendikten sonra kimin tarafında olacak? Emir ve Sema'nın ittifakı daha ne kadar sürebilir? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü sizin yorumlarınız bu analizleri çok daha güçlü hale getiriyor. Ayrıca videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki gelişmeleri yine en hızlı şekilde sizlerle paylaşacağız. Her yorum, her beğeni bizim için çok büyük bir destek.